Geçtiğimiz gün Ergenekon davasının 281. duruşması yapılmış ve savcılar mütalasını mahkemeye sunmuştu. Sunulan mütalaadaki cezaların ağır olduğunu savunan birçok sivil toplum örgütü, siyasi partiler, çeşitli dernekler ve vatandaşlar yurdun hemen her ilinde ayaklanarak bu duruma tepkilerini gösterdi. Bu iller arasında Muğla'da yerini aldı. Muğla'nın Sınırsızlık Meydanı'nda toplanan yaklaşık 1000 kişi sloganlar atarak AK Parti iktidarını eleştirdi.
Bir heyet siyah çelenk AKP'nin önüne bıraksın. Olmaz. Kararı size bırakıyorum. Tüm Muğla halkını, tüm yurtseverleri bizimle birlikte kararlılığımızı göstermek üzere AKP'nin önüne yürümeye davet ediyoruz.
Türkiye Gençlik Birliği tarafından düzenlenen eyleme İşçi Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürkçü Düşünce Derneği ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği de katılarak destek verdi. Ayrıca Muğla Belediye Başkanı Osman Gürün ve İşçi Partisi Genel Sekreter Yardımcısı Kerem Yıldırım da katılımcılar arasında yer aldı. Yıldırım eylemde bir konuşma yaptı.
Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ferit İlsever hakkında da müebbet hapis talep eden savcı, 30 aydınlıkçı ve İşçi Partisi yöneticisinin içinde yer aldığı 96 vatansever hakkında 7,5 yıldan 15 yıla varan hapis cezaları istedi. Büyük milletimiz, değerli yurttaşlar, biz de size Türk milletinin mütalasını bildiriyoruz. Halkın vicdanında oluşan yargıya nasıl boyunla ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yaftasıyla dolaşanlar Tayyip Erdoğanlar, Abdullah Gül, Fethullah Gülenlerdir.
Alanda bir konuşma yapan Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkan Yardımcısı Cemil Gözel, eğer ABD hukukunun uygulama merkezinden, Silivri Mahkemesi'nden vatanseverlere, devrimcilere en ufak bir ceza çıkarsa meşru müdafaa hakkımızı kullanacağız dedi.
Yatan vatansever ve yurtseverler için müebbet hapisler, onlarca yıllık hapisler istemde bulundu. Mütalanın gerici ve bölücülerin Cumhuriyeti tamamen ortadan kaldırmak, yeni anayasayla birlikte federasyon ilan etmek amacıyla kışkırtmalar ve provokasyonlarla milletimize mesajlar verdiği bir dönemde Abdullah Öcalan'ın basına yansıyan talimatlarıyla eş zamanlı olarak okunması anlamlıdır.
Emperyalizme ders verdiğimiz gün olan 18 Mart'ta okunmasıysa daha da anlamlıdır.
CHP Muğla İl Gençlik Kolları Başkanı Şafak Duran ve ADD Muğla Şube Başkanı Burak Erbay birer konuşma yaptı.
En utanç verici olaylarından birini yaşadı. Vahdettin'in Şeyh Said'in torunlarının hedefinde yine Cumhuriyet vardı. Türk tarihinin en büyük zaferlerinden Çanakkale zaferini bile gölgede bırakmayı başardılar devrim düşmanları. Bebek katilinin özgürlüğü için savaşanlar kendilerinden bekleneni yapıp idamı popüler halini istediler Atatürkçüler için.
Ülkemizde gerçekten çok dramatik günler yaşanıyor. Cumhuriyet tehlike altında ve buradan haykırıyoruz. Türkiye işgal altında. İşgal edilmek isteniyor. Ancak Atatürkçüler olarak, ülkesi seven insanlar olarak biz buna geçit vermeyeceğiz arkadaşlar.
Sınırsızlık Meydanı'nda yapılan konuşmalardan sonra topluluk AK Parti Muğla İl Binası önüne siyah çelenk bırakmak istedi. Emniyet yetkililerinin önce karşı çıkmasına karşın uzun pazarlıklar sonrasında grubun AK Parti Muğla İl Binası'na 100 metre kadar yaklaşmasına ve buradan sonra tespit edilecek 10 kişinin siyah çelenk bırakabilmesi üzerinde uzlaşıldı. Bunun üzerine yaklaşık 1000 kişilik topluluk sloganlar atarak polis kontrolünde yürüyüşe geçti. Belirlenen noktada kurulan polis barikatının önünde göstericiler bekletilirken katılımcı gruplar arasından tespit edilen 10 kişilik bir grup AK Parti Muğla İl Binası önüne siyah çelenk bıraktı. Çelenk bırakma sırasında bir konuşma yapan İşçi Partisi Genel Sekreter Yardımcısı Kerem Yıldırım, Amerikan emperyalizminin işçileri, yerli uşakları bizleri şimdi iyi dinlesin. Bu ihanetten vazgeçin. Türk milletine kafa tutanlar Türk milletinin ayakları altında kalacaklardır dedi.
Milletine kafa tutanlar Türk milletinin ayakları altında kalacaklardır. Buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Bu topraklar 80-90 yıl önce emperyalistleri ve işbirlikçilerini kovdu. Şimdi yine kovacak. Kuyruğumuza bastınız. Yıkılacaksınız.
Çelengin AK Parti il binası önüne bırakılmasının ardından eylem yapan grup olaysız bir şekilde dağıldı.
Tüm Muğla halkını.